Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü çalışmış olduğum bölge Sarıyer. Arkadaşlar görüyorsunuz önde gidiyorlar ama ben burada biraz yabani güvercin topluluğu gördüm. Bu yüzden videoyu burada başlatmak istedim. Bakalım kaçak maçak var mı? Bir yem yok mu ya? Şurada bir hayvanlara yem atalım ya. Bakalım buradan karşıya geçeceğiz de biz sahil havası yaşatayım size dedim ya. Sarıyer sahili. Dedim belki yabanilerin arasında kaçak vardır da kaçak çıkmadı.
Beni de çek beni. Kralı çek kralı.
Ha ha.
Ha ha ha. Canım kardeşim.
<laughs> Abi de.
Bak abi saygılar.
<laughs> Şöyle bir sahile doğru bir gidelim. Şu an videoyu... Aa baba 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 baba.
Abi limanlar bu tarafta Sezgin Bey.
He?
Limanlar bu tarafta.
Sıkıntı yok. Şuradan böyle geçeriz abi.
Ama oradan geçin karşıya.
Burası da güzel.
Ondan sonra ben takip ederiz.
Şurası da güzel.
Ama oğlanı alacağız. Arkadaşlar burası Sarıyer Çayırbaşı. Burası Balta Limanı. Buradan ünlüleri, bütün arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin ünlüleri seyretmek için geldikleri yerler cadde olduğu gibi. Kamil Koç firmamız, Ulusoy firmamız hep buraları kullanıyor.
Hani? Ha dayım balık yakalayacak ha.
İstanbul'un en güzel yerinden bir tanesi burası arkadaşlar. İstanbul'un en güzel yeri burası. Sarıyer, Çayırbaşı. Mükemmel bir yer. Herkese tavsiye ediyorum gelmelerini, görmelerini, gezmelerini.
Balıkları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın yakınlaşalım.
Kefal balıkları.
Bak görüyor musun?
Kefal, yavru kefaller. Hamsi kefaller.
Bir sürü var ha.
Bir sürü var ha, var ya bu abi.
Bak, bak şuraya bak, şuraya şuraya şuraya.
Kefal bunlar ya. Ekmek yiyor bunlar. Kefal.
Bu aracı gördüm de çok hoşuma gitti. Aha yabozlar buradaymış, yabozlar. Gelin bir oraya gidelim. Çok güzel bir araç gerçekten. Şuraya baksanıza. Eski. Ömrüm derya. Gelin bakalım kaçak yok mu burada? Ala kaçak var. Vallahi kaçak var arkadaşlar. Vallahi kaçak. Oo çok güzel bir kuş. Kıpkırmızı.
Keşke yem olsaydı lan. Filo ha. Aynen. Vallahi kaçaklar kıpkırmızı hem de. Hı. Şöyle. Ufak bir yem olsa var ya anında koyarım anında.
Arkadaşlar Sezgin arkadaşımız kuşçuların lideri gelmiştir. Çayırbaşı Sarıyer'e. Köfte ekmek yiyor şu an kendisi. Afiyet bal şeker olsun kardeşimize. Değerli bir kardeşimizdir. Saygılarımızla.
Allah aşkına fotoğraf çekiyor bak şimdi. Pozlara bak. Bak. Burada da yabaniler var ha. Bak adamlar burada. Film çekiyor bunlar değil mi dayı? He.
Bu evde Hülya Avşar'ın kız kardeşi Edil Avşar'ın düğünü var.
<laughs> Ulan sen nasıl bir insansın ya? <laughs> Sen nasıl bir insansın?
Kralsın sen kral.
Güzel bir sahil havası alıyoruz hep beraber ha. Cidden şahane bir ortam. Bu tarz yerlere geldiğimde çekmemek olmaz arkadaşlar gerçekten. Ana sizleri de dahil etmek istiyorum. Belki aramızda daha önce İstanbul'a gelmeyen arkadaşlarımız vardır. Bu yüzden bu tarz videolar onlar için de bilgilendirici oluyor. Hem de benim de çok hoşuma gidiyor. Sevgili dostlarım, dünkü videoda dediğim gibi videoların altında yorumlarınızı belirtin. Yani bu tarz videolara devam edelim mi? Güzel oluyor mu? Olmuyor mu? En azından düşüncelerinizi görmek beni biraz daha motive edecektir. Bak burada hep böyle kocaman kocaman vapur ve gemiler.
Burası yürüyüş yolu. Çok şahane bir ortam. Burada yürümek gerçekten insanı kendine getiriyor. Sanırım buradakiler de filmci. Bakalım burada hangi dizi oynuyor? Şurada oyuncuların gelip yemek yediği yer. Masalar falan. Burada bir tane Rottweiler var. Bak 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 bak. Canavar gibi yer. Gel bak. Gel bak.
Ağzımın tadı gitti ya.
Orijinal ha.
Ya havle ve la kuvvete.
Harbiden orijinal. Sevgili dostlarım, gezdik, tozduk, yemeğimizi yedik, eğlendik. Şimdi de haldır haldır çalışıyoruz.
Mehmet abi buraya kadar yap. Bak bu bölgeye kadar. Mehmet abi buraya kadar yap.
Burada bir sürü kuş var ya. Bak aralarında bir şey var mı? Kaçak yok mu? Sanki kaçak var. Posta değil mi la bu? Şu mavi. Geliyorlar oraya. Şurada ördekler var. Tavuklar ve ördekler. Bak ördekler. Şundaki yatışa bakın Allah aşkına. Oo, pitbull o. Yemin ederim pitbull. Bakın. Şuna bak nasıl yatıyor ya. Bir av ve avcı.
Ve sonunda evdeyiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. İlk fitillerden başladık. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar bedava. Bu sonra kafam karışık. Yorgunum. Yorgun yorgun. Daha üstümü bile değiştirmemişim arkadaşlar. Allah sizi inandırsın. Daha üstümü değiştirmemişim. Dedim daha üstümü değiştirmemiş. Ve geçenki bana hediye ettikleri kuşu ben troll videosunu çekecektim size. O kaçırdığım kuşlara, o yakaladığım kuşlar var diye iki tane bir arada yakaladım. Yavrum. Sonra ikisi de gitti tekrardan. Kuş gerçekten o kaçırdığım kuşlara ancak o kadar benzer arkadaşlar. Tekrardan geldi diye troll çektim. Ama trollün içinde <laughs> Emir geldi. Emir'le beraber gerçek bir tane kaçak geldi, dumanlı. Biz tamamen dumanlıya odaklandık ve her şeyi unuttuk arkadaşlar. Yani o video ikisi birbirine karıştı. Bilginiz olsun, o kaçak değil yani. Onu söyleyeyim. Onu bir tane kardeşim Halkalı Güvercin Pazarı'nda bana hediye etti. Birazdan istiyorsanız onu size göstereyim de ama şu an bu kuşların arasında bırakamam. Gerçi zaten videonun yorum kısmına yazdım, sabitledim hatta üstte. Hani bir yanlış anlaşılma olmasın diye. Bilgilendirme amaçlı. Ama hepiniz de yediniz ha maşallah. <laughs> Vallahi hepiniz de yediniz. Çok güzel bir troll yapacaktım aslında o gün. Ama buraya bir kaçak geldi, şuraya camın kenarına. Bizimle resmen oyun oynadı. Bir geldi bir gitti falan filan. Bizimle resmen oyun oynadı. Emiro'nun bile trollden haberi yoktu. Ben tek başıma yapıyordum aslında videoyu ama maalesef ki gelen kaçak her şeyi birbirine karıştırdı. İçeride kuşumuz kaldı mı çıkaracağımız? Herkesi çıkardık.
Bak dediğim kuş da bu gerçekten, yani bunların cinsi ne, ben bunu çözemedim gerçekten arkadaşlar ya. Biz pazardayken bir tane kardeşim bunu getirdi, bana hediye etti. Kaçırdığım kuşlara da çok benzeyince dedim trolleyeyim sizi ama maalesef ki gelen kaçak bütün her şeyi bozdu arkadaşlar. Bizim kafamız karıştı. Videonun sonunda yoksa troll diyecektim ama diyemedik maalesef ki. Ama yorumuna yine de yazdık. Kimse yanlış anlamasın diye. Zaten pazarda da göstermiştim. Cidden çok benziyor ona ya. Allah Allah. Bunların cinsi ne arkadaş? Şuraya bak. Bana posta olarak verdi de posta ile alakası yok arkadaşlar kuşun. Bir de çok hafifler. Bak şimdi uçuracağım onu, dikkat edin. Bak dikkat edin. Haddinden fazla şey hafif. Yo yo gitmiyor gitmiyor hadi. Çabuk alışıyor. Bak geçen gün ben uçurmuşum bunu bak. Bak şimdi dikkat et. Gitmiyor gitmiyor, yok yok gitmiyor. Dün uçurduğum dün kalktı gitti. Ama sonra da ters köşe yapıyorlar. Çünkü öbür yakaladığım kaçaklar da aynı öyle yaptı. Gidip geliyorlardı, gidip geliyorlardı sonra. Oh yavaş yavaş. Annem de bir kuşu uçuruyorum hemen diyor günahtır. Öyle yapma, öyle yapma. Kuş uçmayacaksa ne işe yarıyor hadi. Bak, bak şimdi dikkat edin. Şimdi gelecek. Bak. Bak dikkat edin. Bak. Yani ben ilk gün getirdim, ilk gün getirdim, bıraktım, hiç kanadını manadını bantlamadım normalde. Yalnız şunu söyleyebilirim. O yakaladığım kaçaklardan bir tanesi burada arkadaşlar. Sürekli de gelip gidiyor. Ben postaları uçuruyorum ya. Aralarına giriyor. Abi böyle bir uçum yok. Saatlerce bak, saatlerce benim bir tane beyaz postam var. Saatlerce onu indirmiyor aşağıya bak. Saatlerce onu indirmiyor aşağıya. Bu arada Emir'in bana hediye ettiği şu postaları da bir çıkarayım. Hadi gel. Maşallah benim şekeri postalarım çok güzel. Allah nazardan saklasın. Onları bir süre böyle. Öyle niye çıkmıyor lan? Hadi lan. Aha ulak onun kanadı açılmış. Aha vallahi kanadı açılmış. Onun yine kanadı açılmış ya. O nasıl kanadını açıyor ya? Bu ikidir o kuş kanadını açıyor. Ama yavrular öyle kolay kolay gideceklerini düşünmüyorum da. Yine de bir takılsınlar. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne? O mu? O gelir hadi, o gelir. O gelir, ben onu biliyorum, o gelir. Onun gitmeye niyeti hiç yok. Sonradan bilmiyorum giderse artık o da onun bileceği iş.
Kardeşim ona hediye etti bana. Allah ondan razı olsun da. Aslında almayacaktım. Getirmiş, geri çeviremedim. Ya ben orada <laughs> pazardaydım. İki tane böyle ufak kardeşim gelmiş, ilk önce böyle yapıyor. Sezgin abi posta alıyor musun? Şimdi postalar da eke olduğundan dolayı arkadaş. Uçuramam yani, uçuramadığım için de dedim arkadaşlar, dedim hani şimdi ben o kuşları alırsam dedim uçuramam. Yavru olsalar zaten hemen hepsini alacaktım ben onlardan da. Ne istiyorlarsa verecektim, gönderecektim. Sonra bir tur attılar geldi. Abi dedi bunlar benden sana hediye olsun dedi. Dedim ne diyorsun oğlum sen ya dedim. Hani benden daha delikanlı çıktılar diyebilirim gerçekten. Aslında ben o an içimde de kaldı. Bak şu an anlatıyorum, içimde de kaldı. Ben aslında o an o kuşları uçurmasam dahi onlardan alıp tekrardan onlara hediye edebilirdim. Ama çocuklar zaten ellerinden çıkarmak istiyorlarmış o kuşları. Götüremezlermiş eve falan filan gibisinden. Sürekli birileri işte bunu alıyor musun, bunu satın alıyor musun gibi yorumlar yapıyorlar. He de? Gitmez gitmez, bir yere gitmez. Gitmez daha da gitmez gitmez. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ya o da gitmez, o da gelecek. Annem şuraya kuş gitse diyor ki gitti. Şuraya gitse diyor gitti, daha geri gelmez. Öyle şey mi olur ya? Kuş gidecek, uçacak, gelecek, gidecek öyle. Tamam kurban olayım. Uçmayan kuş ne işe yarar? Uçacak. Uçacak ki bize keyif versin, zevk versin. Yalnız gerçekten çok benziyor o giden kuşlara ya. İki tane bir arada kaçak yakaladım ben arkadaşlar. Burada. Kuşların peşine düşmüşler, gelmişler. Sabah böyle erken kalktım, bir baktım orada camın köşesinde, bak dedim gelecek, ben biliyorum. Gelecek, daha da gelecek, ben biliyorum. Bu kuşların cinsini bir türlü çözemedim ama bu kuşların cinsini araştırmam lazım arkadaşlar. Dolapçı mı nedir tam çözemedim. Bir yaboza benziyorlar, böyle yaboz tarzı bir şeyler. Yalnız yeme çöktüğünde onu bu kuşların arasından alacağım. Burada bir sakatlık çıkarmayalım. Çok da hareketli. Garibo da çıkmış bak Garibo. Bakalım yakalayacak mıyım onu? Bak şimdi bak bak bak. Hoppala. Baba ciciktir daha o. Baksana şunu. Ama çok güzel bir kuş. Bu arada bir tane kardeşim yoruma yazmış. Sezgin abi sen bana söz verdin demiş. Onu bana hediye etsene. Ben de ona dedim ki saat 6-7 gibi benimle irtibata geç. Gel ben onu sana hediye edeceğim. Çünkü hani kümesimde besleyeceğim bir kuş değil arkadaşlar. Bari kardeşime hediye edeyim. O keyfini sefasını sürsün. Aha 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 ola gitti. Aha gitti. Aha vallahi gitti. Gel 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 vallahi gitti.
Yok gitmez gitmez inşallah. Gitmez arkadaşlar, inşallah gitmez. Kuş gidecek ha. Gel. O da gitti. Açtı. Vallahi gitti. Gel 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 gel. Tüh, şansıma tüküreyim, şekerlerden bir tanesi kalktı arkadaşlar. Ya ben nereden bileyim hadi gidecek. Ben o kadar tahmin etmedim ama gelebilirdi. Gel. Karnı aç, gelme ihtimali var. Gel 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 gel. Bir dakika. Sanki gelecek gibi, inşallah gelir ya. Aha arkaya geçti. Kuş gidecek öyle gözüküyor. Bilmem ne yapayım. Aparatı vermem lazım. Yoksa kuşu alamayacağız. Bakalım nereye gitti. Aa, orada duruyor. Hafif kuşlar, daha yavru cicikler. Biraz salaklar. Gidip gelmeyi öğrenseler hiçbir sıkıntı çıkmaz mı? Gidip gelmeyi bilmiyorlar. Bir dakika bakayım. Sonra maalesef ki gidecek öyle gözüküyor. Bakalım. Nasipse, kısmetse gelecek ama değilse yapacak bir şey yok. Gel lan gel lan gel lan. Aa, gitti arkaya. Tüh, anasını satayım ya. Aa geldi geldi geldi. Çatımıza gitti. İnşallah gitmez ya. Sevgili dostlarım, yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.